Mahrem bir suale cevaptır. Şu sırrı inayet eskiden mahremce yazılmış. 14. sözün ahirine ilhak edilmişti. Her nasılsa ekser müstensihler unutup yazmamışlardı. Demek münasip ve layık mevki burasıymış ki gizli kalmış. Benden sual ediyorsun. Neden senin Kur'an'dan yazdığın sözlerde bir kuvvet, bir tesir var ki müfessirlerin ve ariflerin sözlerinde nadiren bulunur. Bazen bir satırda bir sahife kadar kuvvet var. Bir sahifede bir kitap kadar tesir bulunuyor. El cevap. Güzel bir cevaptır. Şeref, icazı Kur'an'a ait olduğundan ve bana ait olmadığından bila perva derim. Ekseriyet itibarıyla öyledir. Çünkü yazılan sözler tasavvur değil, tasdiktir. Teslim değil, imandır. Marifet değil, şehadettir, şuhuttur. Taklit değil, tahkiktir. İltizam değil, izandır. Tasavvuf değil, hakikattir. Dava değil, dava içinde bürhandır. Şu sırrın hikmeti budur ki, eski zamanda esasat-ı imaniye mahfuzdu, teslim kaviydi. Teferruatta ariflerin marifetleri delilsiz de olsa beyanatları makbuldü, kafiydi. Fakat şu zamanda dalalet-i fenniye elini esasata ve erkana uzatmış olduğundan her derde layık devayı ihsan eden Hakim-i Rahim olan Zat-ı Zülcelal, Kur'an-ı Kerim'in en parlak mazhar-ı icazından olan temsilatından bir şulesini, aciz ve zaafıma, fakru ihtiyacıma merhameten, hizmet-i Kur'an'a ait yazılarıma ihsan etti. Felillahil hamd, sırrı temsil dürbünüyle en uzak hakikatler gayet yakın gösterildi. Hem sırrı temsil cihetül vahdetiyle en dağınık meseleler toplattırıldı. Hem sırrı temsil merdiveniyle en yüksek hakaike kolaylıkla yetiştirildi. Hem sırrı temsil penceresiyle hakaik-i gaybiyeye, esasat-ı İslamiyeye, şuhuda yakın bir yakini imaniye hasıl oldu. Akılla beraber vehm-ü hayal, hatta nefis ve heva teslime mecbur olduğu gibi, şeytan dahi teslimi silaha mecbur oldu.
Elhasıl, yazılarımda ne kadar güzellik ve tesir bulunsa, ancak temsilat-ı Kur'aniyenin lemaatındandır. Benim hissem yalnız şiddeti ihtiyacımla taleptir ve gayet aczimle tazarruumdur. Dert benimdir, deva Kur'an'ındır. 7. meselenin hatimesidir. 8 inayet-i ilahiye suretinde gelen işaret-ı gaybiyeye dair gelen veya gelmek ihtimali olan evhamı izale etmek ve bir sırrı azimi inayeti beyan etmeye dairdir. Şu hatime 4 nüktedir. Birinci nükte. 28. mektubun 7. meselesinde 7-8 külli ve manevi inayat-ı ilahiyeden hissettiğimiz bir işareti gaybiyeyi 8. inayet namıyla tevafukat tabiri altındaki nakışta o işaretın cilvesini gördüğümüzü iddia etmiştik. Ve iddia ediyoruz ki bu 7-8 külli inayatlar o derece kuvvetli ve kat'idirler ki her birisi tek başıyla o işaret-ı gaybiyeyi ispat eder. Farz-ı muhal olarak bir kısmı zayıf görülse, hatta inkar edilse, o işaret-ı gaybiyenin kat'iyetine halel vermez. O 8 inayatı inkar edemeyen, o işaretı inkar edemez. Fakat tabakat-ı nas muhtelif olduğu, hem kesretli tabaka olan tabakayı avam gözüne daha ziyade itimat ettiği için, o 8 inayatın içinde en kuvvetlisi değil, belki en zahirisi tevafukat olduğundan, çendan ötekiler daha kuvvetli fakat bu daha umumi olduğu için, ona gelen evhamı def etmek maksadıyla bir muvazene nevinden bir hakikati beyan etmeye mecbur kaldım. Şöyle ki, o zahiri inayet hakkında demiştik. Yazdığımız risalelerde Kur'an kelimesi ve Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam kelimesinde öyle bir derece tevafukat görünüyor, hiçbir şüphe bırakmıyor ki bir kastla tanzim edilip muvazi bir vaziyet verilir. Kast ve irade ise bizlerin olmadığına delilimiz 3-4 sene sonra muttali olduğumuzdur. Öyleyse bu kast ve irade bir inayet eseri olarak gaybidir.
Sırf icaz-ı Kur'an ve icaz-ı Ahmediye'yi teyit suretinde, o iki kelimede tevafuk suretinde o garip vaziyet verilmiştir. Bu iki kelimenin mübarekiyeti, icaz-ı Kur'an ve icaz-ı Ahmediye'ye bir hatemi tasdik olmakla beraber, sair misil kelimeleri dahi ekseriyeti azime ile tevafuka mazhar etmişler. Fakat onlar birer sahifeye mahsus. Şu iki kelime bir iki risalenin umumunda ve ekser risalelerde görünüyor. Fakat mükerrer demişiz, bu tevafukun aslı sair kitaplarda da çok bulunabilir. Ama kast ve irade-i aliyeyi gösterecek bu derece garabette değildir. Şimdi bu davamızı çürütmek kabil olmadığı halde, zahir nazarlarda çürümüş gibi görmekte bir iki cihet olabilir. Birisi, sizler düşünüp öyle bir tevafuku rast getirmişsiniz diyebilirler. Böyle bir şey yapmak kastla olsa rahat ve kolay bir şeydir. Buna karşı deriz ki, bir davada iki şahidi sadık kafidir. Bu davamızdaki kast ve irademiz taalluk etmeyerek 3-4 sene sonra muttali olduğumuza 100 şahidi sadık bulunabilir. Bu münasebetle bir nokta söyleyeceğim. Bu keramet-i icaziye, Kur'an-ı Hakim belagat cihetinde derece-i icazda olduğu nev'inden değildir. Çünkü icaz-ı Kur'an'da kudret-i beşer o yolda giderek o dereceye yetişemiyor. Şu keramet-i icaziye ise kudret-i beşerle olamıyor. Kudret o işe karışamıyor, karışsa suni olur, bozulur. Haşiye, 19. mektubun 18. işaretinde bir nüshada bir sahifede 9 Kur'an tevafuk suretinde bulunduğu halde birbirine hat çektik. Mecmuunda Muhammed lafzı çıktı. O sahifenin mukabilindeki sahifede 8 Kur'an tevafukla beraber mecmuunda lafzullah çıktı. Tevafukatta böyle bedi şeyler çok var. Bu haşiyenin mealini gözümüzle gördük. Bekir, Tevfik, Süleyman, Galip, Said. Üçüncü nükte. İşareti hassa, işareti amme münasebetiyle bir sırrı dakiki rububiyet ve rahmaniyete işaret edeceğiz. Bir kardeşimin güzel bir sözü var. O sözü bu meseleye mevzu edeceğim. Sözü de şudur ki, Bir gün güzel bir tevafukatı ona gösterdim. Dedi, güzel, zaten her hakikat güzeldir. Fakat bu sözlerdeki tevafukat ve muvaffakiyet daha güzeldir. Ben de dedim, evet, her şey ya hakikaten güzeldir, ya bizzat güzeldir veya neticeleri itibarıyla güzeldir. Ve bu güzellik rububiyeti ammeye ve şumûl-ü rahmete ve tecelli ammeye bakar. Dediğin gibi bu muvaffakiyetteki işareti gaybiye daha güzeldir. Çünkü bu rahmeti hassaya ve rububiyeti hassaya ve tecelli hassaya bakar bir surettedir. Bunu bir temsille fehme takrib edeceğiz. Şöyle ki, bir padişahın umumi saltanatı ve kanunuyla merhameti şahanesi umum efrad-ı millete teşmil edilebilir. Her fert doğrudan doğruya o padişahın lütfuna, saltanatına mazhardır. O sureti umumiyede efradın çok münasebatı hususiyesi vardır. İkinci cihet, padişahın ihsanatı hususiyesidir ve evamiri hassasıdır ki, umumi kanunun fevkinde bir ferde ihsan eder, iltifat eder, emir verir. İşte bu temsil gibi Zat-ı Vacibül Vücud ve Halık-ı Hakim ve Rahim'in umumi rububiyet ve şumul-ü rahmeti noktasında her şey hissedardır. Her şeyin hissesine isabet eden cihette hususi onunla münasebettardır. Hem kudret ve irade ve ilmi muhitiyle her şeye tasarrufatı, her şeyin en cüz'i işlerine müdahalesi, rububiyeti vardır. Her şey, her şe'ninde ona muhtaçtır. Onun ilim ve hikmetiyle işleri görülür, tanzim edilir. Ne tabiatın haddi var ki o daire-i tasarruf-u rububiyetinde saklansın ve tesir sahibi olup müdahale etsin ve ne de tesadüfün hakkı var ki o hassas mizan-ı hikmet dairesindeki işlerine karışsın. Risalelerde 20 yerde kat'î hüccetlerle tesadüfü ve tabiatı nefyetmişiz ve Kur'an kılıncıyla idam etmişiz. Müdahalelerini muhal göstermişiz. Fakat rububiyeti âmmedeki daire-i esbab-ı zahiriyede ehli gafletin nazarında hikmeti ve sebebi bilinmeyen işlerde tesadüf namını vermişler ve hikmetleri ihata edilmeyen bazı ef'al-i ilahiyenin kanunlarını tabiat perdesi altında gizlenmiş, görememişler. Tabiata müracaat etmişler.
İkincisi, hususi rububiyetidir ve has iltifat ve imdad-ı rahmanisidir ki, umumi kanunların tazikatı altında tahammül edemeyen fertlerin imdadına, Rahmanur Rahim isimleri imdada yetişirler. Hususi bir surette muavenet ederler, o tazikattan kurtarırlar. Onun için her zihayat, hususan insan, her anda ondan istimdad eder ve medet alabilir. İşte bu hususi rububiyetindeki ihsanatı, ehli gaflete karşı da tesadüf altına gizlenmez ve tabiata havale edilmez. İşte bu sırra binaendir ki, İcaz-ı Kur'an ve Mucizat-ı Ahmediye'deki işaret-ı gaybiyeyi hususi bir işaret telakki ve itikad etmişiz. Ve bir imdad-ı hususi ve muannitlere karşı kendini gösterecek bir inayeti hassa olduğunu yakin ettik. Ve sırf lillah için ilan ettik. Kusur etmişsek Allah affetsin. Amin. Rabbena la tuâkhizna in nesînâ ev ahtâ'nâ.